Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Lütfen abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydin yeni videomuza başlayalım. Suna Ferit'e Kazım'ın planlarını anlatacak. Ferit Seyran'ın evlendirdiğini artık öğrenince çılgına dönecek ve Ferit'in Kazım'ın Seyran'ın evlendirme planlarını öğrenince harekete geçecek. Zerrin ile Saffet ağanın evine doğru gidecek. Ve diğer yandan ise Abidin, Ferit'in Saffet Ağaların evine gittiğini öğrenince Ferit'i korumak için en büyük hamlelerinden birisini yapacak. Hiç vakit kaybetmeden Ferit'in peşinden giden Abidin ile Ferit barışacak. Diğer yandan ise Zerrin, Kazım ile görüşerek planları aksatmadan sürdürecek. Zerrin'in yeni hamlesi ise artık Korhan ailesiyle geçmiş hesapları kapanmayan bir ismin yanına almak olacak. Diğer yandan ise Saffet Sunay'la evlenmek için çok heyecanlı olduğunu söyleyebiliriz. Sunay ile zaman geçirmiş. Sunay ile zaman geçirme fırsatını hiçbir zaman kaçırmayacak ve Suna yaklaşmaya çalışan Safvet Sunay'ı artık çaresi bırakacak. Zor günlerden geçen Seyran ve Ferit artık en büyük zor kararlardan birisini almak zorunda kalacak ve en büyük aşk yarım kalacak? Elbette arkadaşlar bunun cevabını ilerleyen bölümlerde vereceğiz. Bu üç videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.